Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shibarium başladığında trilyonlarca SHIB yakılacak. Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Shiba topluluğuna destek olmak için sosyal ağlarda paylaşın. Shiba Inu balinası, Shibarium'un Shiba Inu'yu yakmak için büyük bir potansiyele sahip olacağına inanıyor. Yaklaşık 384 bin aboneye sahip Twitter kullanıcısı @ShibaInuHodler, Shibarium ve piyasaya sürüldüğünde Shiba Inu tokenlerinin yakılmasında sahip olmasını beklediği büyük rol hakkında bir tweet attı. Trilyonlarca SHIB yakılacak, @ShibaInuHodler, Shibarium başladığında Shiba Inu'nun şaşırtıcı meblağlarının dolaşımdan kaldırılacağını tweetledi. Bu meblağlar, tweet başına trilyonlarca meme parasına kadar uzanabilir. İşte Shibarium'un SHIB yanıklarını nasıl artırabileceği. Shibarium, Shiba ağının üzerinde çalıştığı Ethereum zinciri için uzun zamandır beklenen katman 2 çözümüdür ve bu, kullanıcıların bir tıkanıklık sorunu yaşamadan çok daha fazla işlem yapmasına olanak tanır. Shibarium'daki işlem ücretleri bone token ile ödenecektir. Bu ücretlerin bir kısmı Shiba Inu jetonlarına dönüştürülecek ve yakılarak, yani Shibarium geliştiricileri tarafından harcanamaz cüzdanlarda kilitlenerek dolaşımdan kaldırılacaktır. Şu anda benzer bir şema, SHIB rakibi Baby Doge Meme Coin için çalışıyor. Baby Doge geliştiricileri, 1 Aralık'ta Baby Doge Coin'in işlem ücretlerini ve geri alımlarını yakmaya başladı ve dolaşımdaki arzdan milyarlarca meme jetonunu kaldırdı. Geçen hafta yarım milyar SHIB yandı. SHIBburn izleyicisi tarafından kısa süre önce paylaşılan verilere göre, son 7 gün içinde çok büyük miktarda Shiba Inu meme parası dolaşımdan atıldı. Toplam 516 milyon 462 bin 35. Shiba ordusu bu sonuca ulaşmak için 50'den fazla işlem gerçekleştirdi. Yalnızca son 24 saat içinde SHIB topluluğu 37 milyon 400 bin 646 Shiba'yı yaktı ve yanma oranını pazar günkü yanıklara kıyasla %1395 artırdı. Ocak ayının ilk birkaç gününde SHIB ordusu, tamamı 100 milyonu aşan büyük meblağlarda SHIB yakmaya başladı. Bu, 100 milyon SHIB'nin bir haftalık SHIB yanıklarının sonucu olduğu Eylül ayından bu yana yapılan yanıkların çoğuna kıyasla çok büyük bir ilerlemeydi. U.Today tarafından hafta sonu bildirildiği üzere, bazı SHIB hayranları kısa süre önce yakılan SHIB ile ilgili gönderilerin altına yorumlarda azarlamalar bırakmaya başladı. Geçen haftanın sonunda küçük miktarlarda meme jetonunun yakılmasıyla, Shiba Inu'nun 1 dolar fiyat seviyesine ulaşması için en az 10.000 yıl gerektiğini belirttiler. Bu yazının yazıldığı sırada CoinMarketCap verilerine göre Shiba Inu, 0,000008902 dolardan işlem görüyor. Fiyat son 24 saatte yaklaşık %6 arttı. Yine de bu, Shiba'nın geçen yıl Ekim sonunda ulaştığı tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 0,00008.845 doların %89,95 altında.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.